Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak meyve ve sebze indirimlerinden başlayalım. Greyfurtların kilogram fiyatı 39 lira 95 kuruştan 24 lira 95 kuruşa indi. Ve portakallar da indirime girdi. Kilogram fiyatları 26 lira 95 kuruşa indi. Maydanozlar da indirime girmiş, fiyatları da 9 lira 95 kuruşa inmiş. Mandalinalar da indirimde ve kilogram fiyatları 59 lira 95 kuruştan 34 lira 95 kuruşa indi. Patatesler de indirimde, fiyatları da 13 lira 75 kuruştan 9 lira 95 kuruşa inmiş. Soğanlarda bir indirim yok. Güncel fiyatları 19 lira 95 kuruş. Buraya kadar gördüğünüz meyve ve sebze indirimleri 11 Şubat akşamına kadar geçerli. Migros markasının 200 gramlık labneleri de indirimde. Fiyatı 39 lira 75 kuruşa indi. Bahçıvan markasının peynir topları da indirime girmiş. Bunlar da 200 gram ve fiyatları da 126 lira 90 kuruştan 108 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da 10 Süt markasının tam yağlı taze kaşar peynirleri var. Bunlar da 700 gramlık kaşar peynirleri. Fiyatı da 219 lira 90 kuruştan 184 lira 90 kuruşa inmiş. 13 Şubat tarihine kadar United markasının klasik fıstık ezmeleri de indirime girmiş. Bunlar da 600 gram. Fiyatı da 199 lira 90 kuruştan 145 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da indirime giren kahveler var. Tek kullanımlık latte ve cappuccino'lar. Adet fiyatları da 9 lira 50 kuruştan 4 lira 75 kuruşa inmiş. Şimdi de çaylardaki indirimlere bakalım. Efor markasının çayları indirime girmiş. 1 kilogramlık harman çayı. Yumuşak içim bir çaymış bu. Fiyatı da 154 lira 95 kuruştan 134 lira 95 kuruşa inmiş. Aşağı rafta ise yine aynı markanın Çamlıca özel lezzet çayı var. Bu da yine 1 kilogram. Fiyatına bakalım. Onun fiyatı ise 169 lira 95 kuruştan 134 lira 95 kuruşa inmiş. Ve Yudum markasının 5 litrelik tenekelerdeki Riviera zeytinyağları da indirime girmiş. Fiyatları da 1349 lira 95 kuruştan 949 lira 95 kuruşa inmiş. Ayrıca Komili markasının zeytinyağı çeşitleri de indirime girmiş. 2 litrelik natürel sızma zeytinyağlarının fiyatı 656 liradan 469 lira 95 kuruşa inmiş. Yan tarafında ise Riviera zeytinyağları var. Yine 2 litre ve fiyatları da 576 liradan 429 lira 95 kuruşa inmiş.
Şimdi de size bir kampanya göstermek istiyorum. Fide markasının kemik ve tavuk suyu çeşitlerinde aynı ürünün ikincisi %60 indirimli. Böyle bakalım, burada tavuk suyu var. 480 ml ve fiyatı 36 lira 95 kuruş. İkinci ürün ise %60 indirimli olacak. Ve bu kampanyada 19 Şubat akşamına kadar geçerli. Ve Bağdat markasının baharat çeşitlerinde de %25 indirim var. Kekiklere bakalım. 60 gram ve fiyatları 56 lira 95 kuruş. Kuru biberler var. 210 gram ve fiyatları 119 lira 95 kuruş. Bu kampanyada yine 19 Şubat akşamına kadar geçerli. Unibaby markasının ıslak havlularında da bir kampanya var. İkinci ürünü aldığınızda fiyatı %60 indirimli oluyor. Mesela bu ürünün içerisinde 90 adet var. Fiyatı 59 lira 95 kuruş ve ikinci ürünün fiyatı da %60 indirimli olacak. Yine bu kampanyada 19 Şubat'a kadar geçerli. Ve şimdi de sizlere Peros markasındaki kampanyayı göstermek istiyorum. Buradan 3 litrelik sıvı deterjanlar var. Fiyatı şu an 249 lira 95 kuruş ve aynı üründen ikincisini aldığınız zaman fiyatı 1 lira olmuş oluyor. Ve Dove markasının güzellik sabunları da indirimde. 90 gram fiyatı da 40 lira 95 kuruştan 29 lira 95 kuruşa indi. Kampanyada gördüğünüz gibi 13 Şubat akşamına kadar geçerli. Porçöz markasının yağ çözücülerinde bir alana bir bedava kampanyası var. 1 litrelik yağ çözücü, ikili alımda da fiyatı 72 lira 95 kuruş oluyor. Hemen üst tarafta ise Asperox markasının spreyleri var. Sarı güç ve mavi güç. Adet fiyatları da 99 lira 95 kuruştan 75 liraya inmiş. Ayrıca Porçöz markasının şöyle bir ürünü var, sizlere göstereyim. Sıvı tuvalet temizleyiciler. Kir ve kirece karşı etkili bir formülmüş. Bu da 750 mililitre. Fiyatı da 79 lira 95 kuruştan 50 liraya inmiş. Burada ise Bingo markasının oksijenli çamaşır suları var. Bunlar da yine 750 mililitre. Fiyatları da 46 lira 95 kuruştan 28 lira 95 kuruşa inmiş. Elseve markasının 360 mililitre şampuanları da indirimde. 13 Şubat akşamına kadar geçerli bir indirim. Fiyatı 149 lira 95 kuruştan 87 lira 95 kuruşa inmiş. Ve Kotex markasının hijyenik ürünleri de indirimde. Yine 13 Şubat akşamına kadar fiyatı da 74 lira 50 kuruştan 39 lira 95 kuruşa inmiş. Ülker Choco Prens onlu bisküviler de indirime girmiş. Toplamda 300 gram ve fiyatı da 45 liradan 39 lira 90 kuruşa inmiş. 13 Şubat akşamına kadar geçerli bir indirim. Dimes markasının 200 ml'lik meyve sularında da bir kampanya var. Ürünlerden 4 tane aldığınız zaman 3 tanenin fiyatını ödemiş oluyorsunuz. Bu kampanyada 19 Şubat akşamına kadar geçerli. Fiyatları da gördüğünüz gibi 11 lira 95 kuruş. Kocatepe markasının 100 gramlık Türk kahvelerinde bir alana bir bedava kampanyası var. Ve ikili alımlarda fiyatı 61 lira 95 kuruşa geliyor.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.